Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle manifest kızlarından olacağız. Lidya, Süheyda filan. Ama şarkımızı da açalım diyecektim. Ve niye süre şey oluyor? Ben Snap ayarlamışım Spotify'dan. Dinleriz. Hızlıca ilk kim olacağım? Süheyda olacağım. Hani yüzlerini aynı yapacağım. Yani bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi Süheyda ilk dalgalı dalgalı bir saçları. Onun saçları uzundu aslında. Yalnız ağzımla yaptım. Gerçekten. Ya ağzımla yapıyorum. Süheyda'nın saçı uzun aslında. Bunun değil de bunun parası da var. Paralı. Ben de zaten var. O çok güzel yapmışım. Tabii ki de bunu değiştiriyorum. Süheyda yeni saçını boyattığından o rengi şu. Yeni boyattı yani. Konserdeymiş gibi yapacağım. O yüzden biraz havalı şov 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 giydireceğiz. Ne yapsam bilemedim ya. Keşke ben de şu üstte olsam. Ama pembe. Aşkı ben arıyor. Seni mi o geceleri. Ne giydirsek? İlk olarak şöyle bir şey giydirsem pek konserlik olmaz yani diye düşünüyorum. Başka hangi grubu yapalım? Söyleyeyim. Hepsi grubunu bilmiyorum ama Pinterest'ten hepsi grubuna bakarız. Yani Pinterest'imiz var. ChatGPT falan sorarım. Ne giydirsem bilemedim ki ya. Keşke kreatör olsam. Ama maalesef değil. Aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. Şöyle takımlar gelelim. Güzel bir takımımız makımımız varsa çok iyi olur bana göre. Ay marmelat. Gelelim. Zurnanın zor da değil. Bunu aslında şunun üstü güzel diyecektim. Ama değil yani bebek üstü. Aslında şey olarak şey yapabilirim. Alt olarak şunu giydirsem. İlk bir altlarımıza bakalım. Etek giydiriyorum kesinlikle. Tüm kızlar pireli pireli etekler metekler.
Bunu alsam iyi mi olur diyeceğim ama üstümüze de bir bakalım. Aslında uydular ama pek konserlik değil. Aşkı bensiz olmuyor. Bu aslında Esin için. Öf, sesten de rahatsız oluyorum. Konserlik daha bir şey bulamadık Süheyda'mıza. Süheyda canımız mı canımız çok da kötü oldu. Yakışmadı gitmedi. Mesela konserde oyun şey mi giyecekler? Kesinlikle yakıştıramadım. Öf, ne giysin? Öf, ne giyecekler? Arkadaşlar. Şunu giyse diyeceğim de. Allah Allah. Şunu giysin. Bunu da tam Lidya. Yalnız video 4 saatlik olmuş. Daha ben Süheyda'mızı düşüneceğim. Şunu giyeceğim diyeceğim de olmaz. Yeşil diye yalnız. Bu uydu ya. Bunu alayım. Yani konserlik olmadı ama yine de olsun. Biz konserlik yapmaya çalışalım. Başına bir şey taksak mı acaba? Ya kulaklıklardan şu tabii ki de. Kaç para yetiyor mu? Yetiyor. Çünkü ama gözükmüyor ki o. Ağızlarına doğru şey geliyor ya. Şöyle değil de yani bunun şu şeyin. Ha, bunu mesela o. Bunun muymuş bu? Mesela bunu böyle taksaydık güzel olurdu. Ama görünmüyor. Şunu yapsak oyun şeyi gibi gözükür. Ama bu gözükmüyor. Alamıyoruz. <laughs> Tabii ki de. Ayakkabılarını şöyle almayı düşünüyorum. Hızlı. Ya. Aslında bu Süheyda olmadı bence. Yüzü bence değiştireyim. Vazgeçtim. Şu takımı mı alsak acaba ya? Para da yetiyor. 2 dakika bir çıkabilir miyiz? Satın alıyorum hepsini. Okeyliyorum. Video çok da uzun oldu.
Ne gelmiş ücretsiz. Alıyorum. Aldım gitti. Oh, Hello Kitty. Aa, neler neler <laughs> gelmiş. Nerede o, gitti mi? Allah Allah, nerede, gitti mi? Paket nerede? Paketimi götürdüler. Bu ne yalnız? Yalnız bunlardan alabiliyorum. Alsam mı? Alabiliyorum yalnız. Lidya için kullanır mıyım? Ha, şu paket gitti mi ya? Allah Allah. Nerede? Benimsin. Ha, bu. Aslında bu. Bunun ayakkabıları güzel olmaz mı mesela? Bu Zokta için. Ben şey paketini alıyorum. Bu değil de şeyini. Şu paketi almayı düşünüyorum. Hangisi sizce? Bu mu? Erkek şeyi. Aslında buna hiç kimse yok. Ama bunu Lidya'ya falan kullanabilirim. Ya bunun ayakkabısı bunu olmuyor ama çanta falan yani mük olur. Nasıl yetmiyor? Aa, yetmiyor. Biraz daha elmasım olsaydı yeterdi yalnız. Ah. Elmas aldım o sırada. Sueda'ya ne alacağım çok bir fikrim yok. Ayrıca. Ayakkabı olarak şey yapabilirim mesela. Şuna gideyim. Bu değil de şöyle büyük bir şey aslında olmalı. O bence tam olarak bu güzel duruyor yani. Gözlük olarak takalım mı gözlük? Herkesin rengini temsil. Yani kimin var kimin yok artık bilemem. Yani Lidya'ya da şunu takarız artık, beyaz. Pembe yok sonuçta. Yani saçma oldu ama yine de yaptım. Çanta olarak yani çanta takmaya gerek bile yok. Ve bunu kaydediyorum. Şunu. Bu Sueda arkadaşlar. Snap'te dinleyeceğiz. Şimdi ise Lidya. Yok, Lidya değil. Zokta'ya geçelim. Yok, Zokta'ya değil. Esin. Esin'e. Tamam. Esin'e yaşıyoruz. Abartmaya gerek yok. No thanks. Şimdi saçımı boyatarak Esin sarışın bir kız. Bana bundan yapacağım. Tabii ki de. Sonra sarı bir üst tabii ki de. Bu. Ben bunu giydireceğim. Baştan buldum. Sonra sarı bir alt alacağım. Renklerine göre yaptım. Uyumlu da oldu.
Altına ne giydireceğim? Her birisinde bir şey takılıyorum. Bak mesela bu olmaz mı? Bunu mu giydirsem? Bu da tam günlük gibi durdu. Kırmızı giysin yani. Mavi de giyebilir. Pembe de. Yani siyah giysin ya. Pembe, siyah giyinsin Allah Allah. Ne olacak ki sanki? Yani başına bir şey takacak bir şey yok yani. Güzel bir şey kızım. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum düzelecek. Yıksını kırdın nefesim bunlar. Yıldızlı bak, bu çok iyi olur. Gözlük olarak da yalnız bu gözlükleri aldım. Kesin para etmeyecek. Bak nasıl biliyordum. Ayakkabıyı alamıyoruz yalnız. Ama bu gözlüğü Süheyda'ya harcadık. Ben bir hemen para kazanıp geliyorum. Ben arkadaşlar şu kadar kazanabildim ya. Yani başka türlü bir şey yapamam. Yani yapabileceğim bu. Sadece şu bak, tam günlük bir şey oldu bence bu. Bunu alabiliyor muyum? Ay bu değil, bu değil. Hadi ya sen bana vermiyor. İkna edemiyoruz bir türlü. PK XD'mi. Bunu giyelim. Ve şunu giyelim. Çok da güzel oldu mu? Ya da bu çok ya da bu daha da güzel. Bunu alalım. Ya da gözlük alabiliyor muyuz? Aldık. Şunu çıkarsam, şunu alsam mesela bak bunu alalım. İlla da gözlük mü takacağız? Evet kıza takmayalım. Bu olur mu mesela? Esin'in çok günlük bir şey olduğundan dolayı onun için biraz süslemeye çalışıyorum. <laughs> Hadi toka takalım. Esin bu. Aldım mı? Gitti. Esinimizi de bir kaydettik mi? Bakalım. Tabii ki de etmemişiz. Hızlıca kıyafetleri kaydediyoruz. Şunu da değiştiriyorum. Sırada kim geldi? Mina. Alkışlarla. Mina. Tamam, Mina geldi. Ben şimdi bunu Süheyda'ya yaptım. Mina'ya saç alacağız. Pıt. Sonra zor dediği yere gel.
Şunu alabilirim. Oh, Allah'ım param gidiyor. Boşa dökülen yaşlar. Bakın şu özelliğe bayıldım. Bir de aralarına boyama şey gelirse çok iyi olur benim için. Ama bunun kalkülleri var. Olsun. Boşa dökülen yaşlar artık üzülüm. Hoşsun başkasını bulursun. Mesela bu kadar para şeyi alabiliyor muyum? Minacığım sen ortada kaldın. Ben bu kadar parayla ne alacağım? Boşa dökülen yaşlar artık götürmem asla. Hoşsun. Aslında buradan da bir şey kullanabilirim. İlla kendi renklerini mi kullanmak zorundayız? İlla kullanmak istiyorum. Bunu kullanacağım. Öyle cicil micil bir şey evet, yapmayacağım. <laughs> Vazgeçtim. Şunu giydirebilirim yani. Süheyda'nın diye giydirmelik yapmayacağım. Şunu takayım. Lidya bunu sık takar. Lidya tabii ki de taktırmayacağım. Yani bunu yine de takayım. Süslü müslü olsun. Şunu taksam yeşil. Aldım gitti. Kesin bak sıfırlandı. Sıfırlanmadan şimdi biz bunu arkadaşlar bir şey bile alamayız. Ne yapacağız? Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Reklam mı izlesek? Neyse bir şey yapacağız. Sırada Zokta'ya geldi diyeceğim. Hilal. Hilal yapalım. Hilal siyah saçlıydı değil mi? Siyah saçlıydı ya. Ana mor temsil ettiğin paylaşımcı ayıcığın şeyini yapacağım. Şunu şapka olarak. Ona şunu takacağım. Yok yok takmayacağım. Hilal fanları bana kızmasın. Sadece alet de aşağıda. Şunu taksam ne olur ki? Oo, şunu takayım. Tam bu hilallik diye düşünüyorum. Sonra şunu taksam. Çok iyi olur. Kıyafeti de hemen şunu değiştireceğim. Şimdi hilalimiz de hazır. Ben bir hemen geliyorum. Hokus pokus abrakadabra.
Ne oldu ki? Aa, video durdurulmamış. Sinirim bozuldu. Olsun. Ben sadece aleti almaya gittim. Sadece oldum mu? Tabletim oldu. Şunu 2 dakika bir indireceğim. Lütfen. Oynatmak istiyorum. Bununla gel sen. Bakın açtım. Ama yeter. Bakın yaptım. Neden? Sakın deneme. Kaçma kolamam. Senin gibisi çok çok çok. Hilal'i de yapacağız. Ay Hilal diyorum. Lida'yı Zok'tan yapacağız. O zaman para kazanıp hemen geliyorum. Ama şarkı. Çok gördüm affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye. Çok çok anca snap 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 snap. Ortada mı kaldım pardon. Üzülmüş gibi yani bravo sana. Yakınını tut seni nereden. Sakın deneme kaçma kollamam. Senin gibisini çok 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 çok.
Ne ya? Şöyle bir üst aldım. Mina'mız da hazır yani. Çok konserdeymiş gibi olmadılar. Ama olsun. Lidya'mıza geçeceğiz. Arkadaşlar ay. Yani inşallah altın çıkar. Arkadaşlar reklam izleyelim. Hilal yaptık, Sueda yaptık, Mina yaptık. Hilal, Sueda, Esin. Başka ne yaptık? Dur. Hilal, Sueda, Esin, Mina.
Finansın Parana İyi Bak platformu paranı akıllıca yönetmek için var.
Zoktar kaldı. Bir de Lidya kaldı.
Kripto paradan faiz oranlarına, vadeli hesaplardan transfer ücretine kadar.
Değil mi? Evet.
Cebine iyi gelecek öneriler seni bekliyor.
<laughs> Lidya yapmamız gerek.
Paranın değerini korumak, birikmek ve akıllıca yönetmek için ihtiyacın olan her şey.
Ben şunu bir hemen atlıyorum. Ve bitti reklamımız ama şu an böyle de çarpı geldi. Ve hokus pokus. Hemen bir yapıyoruz. Ama bir yavaş çevrildi. Kabul etmiyorum. Bedava bir şey gelmiş. Bu ne ya? Oha, çok güzel bir paket. 166 liraya. Ben olsam bunu alırdım. Yani. Ama elmasım yok. Fakirim. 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 Atıyorum ben. Mesela Lidya'ya geçelim. Geçelim Lidya'ya. Lidya kıvır kıvır saçlı olduğundan dolayı. Ama böyle bir sarışın bir saç yani. Çünkü Esin'le aynılar. Ah, Lidya'mızda şöyle bir şey aslında. Yani bu üst güzel de şunlardan şeye mi baksam? Arkadaşlar 5 farklı beğenirsem Lidya'cığımız mük olabilir. Arkadaşlar. Hemen hızlıca ev verelim. Birinci ev verelim. Şu ikinci. İnsanların evlerini ne güzel beğeniyoruz işte. Mutlu olurlar. Bu da dördüncü. Aa! Girdim yanlışlıkla. Hemen ben bir beğenip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi Lidya hangi takımdan alacağım diye düşünüyorum. Bu da bundan değil de yani bu da güzel. Bakın bunu mu alsam mesela? Üstüne şunu giydirsem. Buna bir alt bulsak. Şimdi ona göre bir alt ayarlayalım. Güzel olursa. Bak şunu mesela. Hemen gidiyoruz buraya.
Altı hızlı hızlı iniyorum. İndim zaten. Yani bir şuna bakalım. Ben uydurdum. Yani güzel. Patenler de gayet iyi. Yani bu olmaz da. Ben bunu günlük hayatımda da kullan. Şu dışında. Şu sadece dışında. Ama gelelim buna. Yani alt çok iyi. Mesela. Hangisine 150 lira versem? Bu. Kesinlikle. Aldım gitti. Arkadaşlar aldım. İnşallah kötü bir... Zaten kız sarışın yani. Boyatmam gerek var mı ki? Pandoram sıkıştı. Yani saçımı boyatmama gerek var mı yani? Çok da sarı değil. Eşinin sarısı. Hı, tamam. Üstümüz zaten belli. Şunu giyeceğiz. Tamam, bizde şu toka yok. Ama şey yapacağım. Bu takımı giyeceğim. Saçımız nerede? Hı. Şunu çıkartacağım. Şu çantayı çıkartacağım. Çünkü hiç manifest üyelerinde yok. Biz Mina'yı kaydettik mi? Mina. Bakacağız. Kaydet. Mina. Yok. Mina nerede? 2 saattir şu an Mina'yı yapmaya uğraşacağız. Ne kadar kötü bir duygu biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? Herhalde şöyle bir şey giydirmiştik. Kafasına da şunu takmıştık herhalde. Şöyleydi. Ayakkabı olarak neydi? Bu muydu ya? Şu muydu? Bu ya. Yok yok. Bu. Yok yok. Ha bu. Bu muydu? Çok da hatırlamıyorum. Arkasında tamam yaptık. Mina'mızı da kaydedelim. Şu takımı artık kullanmıyorum. İlk birinci üyelere doğru gideceğim. Hızlıca. İlk bu Mina arka yok. Atlayalım bir. Şu Süheyda arkadaşlar. Süheyda harika bence. Benim yeni tarzım bu yalnız. Artık bununla gezeceğim. Sonra Süheyda.
Hilal. Hilal de böyle yani güzel bir kız. Yani güzel olmuş Hilal. Kötü değil bana göre. Bu Mina. Mina'mız da çok güzel. Bakın şöyle bakın. Önce detay yapacağım hepsini sonra. Böyle. Ondan sonra hızlıca Esin'imiz. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Lidya. Ondan sonra Zeynep Su'da otayımızı yapmadık. Arkadaşlar. Onu da ben yapacağım. Yalnız ben Lidya'nın saçını boyamıştım. Olsun. Yani güzel olmuş arkadaşlar Lidya. Zaten bu da sarı. Yani bir tık koysun. Arkadaşlar ve videomuz bu kadardı. Zokta'yı yapsam mı şimdi bilmiyorum. Ben fotoğraf olarak koyacağım. Yani bu videoyu değil de başka bir videoma koyacağım. Tamam mı? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Öptüm.